Merhaba hemşire, ben Doktor Mauli Malhotra. Evimde acil bir durum var. Sanırım kalp krizi. Hastayı hareket ettiremiyoruz. Lütfen doktor ve ekibine haber verin gelsinler. Büyük anne, sana hiçbir şey olmayacak. Beni duyuyor musun? Senin dediğin gibi bir hayatımız var. Büyük anne benim yanımdayken sana hiçbir şey olmayacak.
Sen bu toplumda yaşamaya layık değilsin.
Seni burada istemiyoruz, tamam mı?
Burada yaşamaya hakkın yok.
Aramızda yaşamaya hakkın yok senin. Defol buradan.
Seni buradan attıracağım.
Hadi.
Onu buradan kovun.
Burayı terk et hemen.
Toplumun yüz karası.
Sana burada yer yok, anladın mı?
Defol buradan.
Sen arkadaşına ihanet ettin, istemiyoruz seni.
Defol. Git buradan, git buradan. Burayı terk et hemen.
Seni burada istemiyoruz, anladın mı?
Kadınların şerefini lekeledin. Bu mühitte sana yer yok.
O öyle bir ceza almalı ki bir daha aynada kendine bakamamalı. Bir daha kimsenin kocasına göz dikememeli.
Senin yüzünü siyaha boyayıp buradan kovacağız seni.
Defol! Buradan git.
Burada yaşamaya hakkın yok senin.
Senin yüzünü siyah boyayıp buradan kovacağız. Burada kalmaya hakkın yok.
Arkadaşına ihanet ettin.
Arkadaşına ihanet ettin.
Seni burada istemiyoruz.
Bu semtte yaşamaya hakkın yok.
Bu semtte yaşamaya hakkın yok.
Seni istemiyorum.
Seni buradan attıracağız.
Ona öyle bir ceza verelim ki yaptığına pişman olsun.
Arkadaşına ihanet ettin.
Lanet kadın.
Burada kalmaya hakkın yok senin.
Kadınların yüz karası.
Seni burada istemiyoruz, duyuyor musun?
Kim o?
Nandini, kapıyı aç, dışarıda bekliyorum. Sanırım anahtarlarım evde kalmış.
Kunal. Burada ne yapıyorsun? Git buradan, git, git.
Nandini, ne oldu? Ne?
Kunal, onları bilmiyorsun. Tekrar gelebilirler. Geri gelecekler ve sen burada olacaksın. Lütfen onlar gelmeden git hadi.
Nandini, sakin ol.
Hayır, onları tanımıyorsun sen.
Sana ne oldu?
Yavaşça konuş. Seni duymasınlar sakın, sakın hadi. Git buradan.
Nandini yeter. Burada kimse yok. Sadece ikimiziz. Yalnızca biziz.
Biz mi? Kunal, biz diye bir şey yok. İsmini benimkinin yanına sakın getirmeye kalkma. Ben kötü bir kadınım. Çok kötüyüm. Ben lanetli bir insanım. Hatta ilişkimiz de öyle. Lütfen, lütfen git buradan.
Hayır hayır Nandini. İkimiz de kötü değiliz. İlişkimiz de kötü değil. Topluma göre hata yapmış olabiliriz, evet. Ama tam olarak değil.
Biz sadece şanssızız Nandini. Aşkımız yanlış değil. Ama bazıları için hatalı olabilir. Bize güçsüz diyebilirler. Ama hatalı diyemezler. Aptal, dikkatsiz, kafası karışık, sorumsuz. Bunları söyleyebilirler ama hatalı ya da kötü diyemezler. Değer verdiklerimizi incittik. Bu acıya katlanmalıyız biz.
Yapmamız gereken sadece sabretmek. Yaşına istinaden çok dikkatli ve tetikte olmalısınız. Duygusal bir stres yaşamamalı. Kesinlikle. Yaşlandıklarında insanlar ilaçtan çok iyi bir hayat isterler. Bunu sadece aileleri verir. Ona ilaç yazacağım. Merak etmeyin.
Ben size eşlik edeyim.
Görüşürüz.
Büyükanne.
Molly.
Büyükanne. Lütfen bir şey söyleme. Sadece dinlen.
Hayır, bırak. Bırak da konuşayım.
Lütfen büyükanne konuşma, dinlen.
Sana kalbimden geçenleri söylemem gerek.
Kendini yorma büyükanne.
Hayır canım. Hayır. Sen asla ağlamamalısın. Hala geçirecek çok zamanımız var. Biraz daha zamanım kaldı.
Böyle söyleme büyükanne. Ne söylemek istiyorsun?
Senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii ki ne istiyorsan. Ne istersen yapacağım.
Evliliğine bir şans daha ver kızım lütfen.
Sana böyle kötü davranan insanların seni ya da beni cezalandırmaya hiç hakkı yok Nandini. Sadece sevdiklerimiz, onlar bizi cezalandırabilir. Sadece sevdiklerimiz bize isimler takabilir. Yabancılar değil. Kimse bu toplumun kurallarını yazma hakkına sahip değil. Sadece yasalar bunu yapabilir. Aynı yasayı kullanarak ikimiz için bir hayat kuracağım ben Nandini.
Boşanma davası ailemizde daha önce hiç olmamıştı. Evet. Ben biliyorum, evet. Tatlım, Kunal haksız değildi demiyorum sana. Sen boşanmak istemekle hata ediyorsun da demiyorum. Sadece bana bir kez sorabilirdiniz, değil mi? Evlilik dediğin özeldir kızım. Siz ikiniz evliydiniz ama biz hepimiz ona bağlıydık. Bu evliliğin bitmesi sadece sizi değil, hepimizi etkileyecek, inan bana. Hepimiz acı çekeceğiz kızım. Lütfen bu evliliği kurtar. Bizi acı çekmekten kurtar kızım.
Bunlar Rajdip ve senin boşanma belgeleriniz. Rajdip belgeleri imzaladı Nandini.
Mahkeme ikinize bir ay süre vermiş, değil mi? Bu ayı değerlendir kızım. Lütfen Mauli.
Ama büyükanne, bir ayda ne değişebilir ki? Kunal'ı artık gittiği yerden döndüremem büyükanne.
Beni sen geri getirdin değil mi kızım? Ha? Sadece bir hayatımız var dedin bana, değil mi? İşte aynısı evlilikte de geçerli kızım. Kunal'ın yaptıklarına boyun eğ demiyorum sana ben. Hayat denen bu yolda hepimiz ailemizi, kardeşimizi, arkadaşımızı, bazen de yabancıları affedebiliyoruz. O zaman neden diğer yarını affedemeyeceksin ki?
Artık birlikte olacağız Nandini. Birlikte savaşacağız. Ve hep senin yanında olacağım. Artık korkmana gerek yok.
Kunal'ın hatalı olduğu gerçeğini kimse inkar edemez. Bu yüzden senden affetmeni rica ettim. Ama seni zorlayamam. Senden Kunal'ı affetmeni istiyorum. Kunal'ı affet kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.